You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, and me with your love, and me with your poison. Take me, take me. Wanna be a victim, ready for affection.
Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı çekilişine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk 5 kişiye 30 günlük özel hesap, diğer 5 kişiye de Hanzow savaş gemisi hediye edeceğiz. İlk önce çekilişimize özel hesap çekilişi ile başlıyoruz. Kaptın Pirci kardeşim, 30 günlük özel hesabın hayırlı olsun. Emrah 66 kardeşim, 30 günlük özel hesabın hayırlı olsun. Engorceki Sagi kardeşim, 30 günlük özel hesabın hayırlı olsun. Deapol kardeşim, 30 günlük özel hesabın hayırlı olsun. GG Envorge kardeşim, 30 günlük özel hesabın hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, 30 günlük özel hesap çekilişi bitti. Sıra geldi Hanzow savaş gemisine. Ceyhun 911 kardeşim, savaş gemin hayırlı olsun. Agran kardeşim, savaş gemin hayırlı olsun. İphome kardeşim, savaş gemin hayırlı olsun. TCG Darbokul da kardeşim, savaş gemin hayırlı olsun. Pardon, iki tane kağıt geldi. Bir daha onun için yapıyoruz. Gene iki tane kağıt geldi.
Ben Mark. Kardeşim savaş gemin hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, Eylül ayı çekişimiz sona ermiştir. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hediyeleriniz hesaplarınıza bir hafta içinde gelecektir. Şimdiden tekrardan hayırlı olsun.